Başlık: Top ustası köpek Boncuk. Bir varmış, bir yokmuş, uzak bir kasabada Boncuk adında çok sevimli, kahverengi tüylü bir köpek yaşarmış. Boncuk, diğer köpeklerden farklıymış çünkü en büyük tutkusu top çevirmekmiş. Öyle sıradan bir top değil, bildiğin dönen tahta bir top. Boncuk sabahları gözlerini açar açmaz avlusuna koşar, patisini havaya kaldırır ve topunu çevirmeye başlarmış. O top döndükçe Boncuk'un kuyruğu da mutluluktan sallanırmış. Herkes onun bu yeteneğine hayran kalır, çocuklar sırf Boncuk'u izlemek için sokağa çıkarmış. Bir gün kasabaya büyük bir yetenek yarışması düzenleneceği duyurulmuş. İnsanlar, kediler, hatta kuşlar bile yarışmaya hazırlanıyormuş. Ama herkesin tek merak ettiği şey, acaba Boncuk o meşhur topunu çevirecek mi? Yarışma günü gelmiş çatmış. Boncuk sahneye çıktığında herkes nefesini tutmuş. Bir pati havaya kalkmış, top dönmeye başlamış, önce yavaş, sonra daha hızlı, o kadar hızlıymış ki, top neredeyse havalanacakmış. Herkes alkışlamaya başlamış. Jüri bile gözlerine inanamamış. Boncuk o gün sadece yarışmayı kazanmamış, kasabanın kalbini de fethetmiş. O günden sonra Boncuk'a herkes, top ustası, demeye başlamış. Boncuk da her sabah topunu çevirip herkese neşeyle gülümsemeye devam etmiş. Ve tabii ki masallar gibi mutlu sona ulaşmış. Top döndükçe, mutluluk hep dönermiş.